Merhaba Balık Burcu ve özellikle de yükselen burcu balık olanlar, Ocak 2021 yılının gökyüzü enerjilerini ve ebced hesaplamalarını anlatmak için bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. Ocak ayına 6 Ocak'ta Mars'ın Boğa burcuna geçişiyle başlıyoruz. Özellikle hareket sisteminizin, aktif gündeminizin ve uğraşlarınızın hangi alanlarda olacağını bize gösteriyor. Üçüncü ev konuları ile ilgili bir uğraş, bir efor sarf etme söz konusu. Bunlar yakın çevreniz, kardeşleriniz, sürekli iletişim halinde olduğunuz insanlar, böyle basın, yayın sektöründe çalışan bireyler için bu konular daha böyle uğraşlarla dolu olma ihtimalini gösteriyor. Kısa yolculuklar, özellikle de böyle ilkokul, ortaokul, lise döneminde böyle bir çocuğu olan ya da böyle bir uğraşla meşgul bir bireyseniz yine bu konularla ilgili de aktif gündeminizin artacağı bir gösterge. Bu özellikle trafikte buradan Mars olmuş olmasından kaynaklı biraz böyle kazalara açık bir etki oluşturabilir. Biraz daha kontrollü olmanızı öneriyorum. 13 Ocak'ta da Oğlak Burcu'nun 23 derecesinde bir yeni ay gerçekleşecek Uttara Ashada takım yıldızında. Bu sizin özellikle Plüton doğasında bir yeniliğin hayatınıza taşıdığınızı gösteriyor. Çünkü 23 dereceye çok yakın bir gezegen olan Plüton aslında bu yeniliği bir şekilde doğasını tesir ettirecektir. Bu da sizin 11. ev konularınızla ilgili. 11. ev konularınız özellikle kariyerle ilgili böyle bir gündeminiz var ise kariyerden gelen gelirleri ifade eder. Bu konularla ilgili bir yenilik olması muhtemel. Büyük hayat planlarıdır. Böyle hayal kurduğunuz, beklediğiniz, umduğunuz, istediğiniz her ne ise bu konularla ilgili de yine bir yenilik söz konusu. Ancak burada şöyle bir problem var ki Mars ve Uranüs'ten kare bir açı alıyor. Kare açılar aslında stres oluşturan etkilerin hangi alandan bize geldiğini gösterir. Bunlar da sizin yakın çevrenizden geliyor. Evet, 13 Ocak'ta bir yenilik yapıyorsunuz ve beklentilerinizle, umutlarınızla, kariyerden gelen gelirlerle, belki arkadaşlıklarınızla ilgili yeni bir arkadaşı hayatınıza taşıyorsunuz. Ancak bu 3. evden almış olduğu kare açı özellikle yakın çevrenizin bu konuda biraz sizde stres uyandıracak telkinleri, durumlarının da söz konusu olacağı anlamına geliyor. Hemen bunun akabinde de 14 Ocak'ta Uranüs ileri harekete geçecek. Uranüs sizin Mars'la çok yakın kontakta, aslında aynı evde ilerliyor. Buradaki ileri hareketi Uranüs'ün sizin 3. ev konularınızla ilgili biraz özgürleşme isteğini doğuracaktır. Bunlar yakın çevre ilişkileri. Artık böyle biraz uzaklaşmak istiyorum. Artık hani bu telkinlerle, bu insanlarla, komşular, özellikle akrabalarla ilgili bir evdir. Böyle kardeşleriniz, kuzenleriniz, sürekli iletişim halinde olduğunuz insanlar konusunda biraz özgürleşme, biraz uzaklaşma isteğini artıracak Uranüs'ün buradaki ileri hareketi.
Ve Uranüs'ün doğası gereği özellikle iletişim konuları ile ilgili böyle bir sektörde çalışan bireylerle ilgili de böyle bir şeyleri icat etmek, bir şey oluşturmak, yeni bir fikir doğması gibi bir etki de söz konusu. Uranüs çünkü mucitlik, icat etmek, yeni bir şey ortaya koymakla çok ilişkili. Özellikle böyle edebiyat, basın, yayın böyle bir sektörde bir bireyseniz bu döngüde daha çok ürün, verim elde etme ihtimaliniz yüksek yazılarınızdan ya da işte uğraştığınız alanlardan. Sonra 28 Ocak'ta da Aslan Burcu'nda bir dolunay gerçekleşecek 9 derecede ve Puşya yıldızında. Bu da çok güzel bir takım yıldızında gerçekleşiyor ama burada da yine bir kare, karşıt bir açı var. Ayın başında kare bir açı, ayın sonundaki da karşıt bir açı ile aslında bu ayki hem yeni ay hem dolunay çok olumlu etkilerle dolu olmadığını gözlemliyorum. Puşya yıldızı ve Uttara Aşada yıldızları çok güzel, verimli yıldızlar olsa da kare ve karşıt açılardan kaynaklı bu ay rutinde devam etme, herhangi bir yenilik, bir karar almak adına çok güzel destekler yok. Geliyoruz bu Aslan Burcu'ndaki 9 derecedeki dolunaya. Bu sizin bu gezegen yoğunluğunuz olduğu evin tam karşısında, yani 6. evinizde gerçekleşiyor. Özellikle yeni bir iş, uzun zamandır planlar yapıyorsunuz, hala bir işe giremediyseniz ya da bu işle ilgili böyle hep sürümcemde kalan bir konu var ise bu konuları artık kapatıyorsunuz, tamamlıyorsunuz. Bu özellikle hizmet sektörü dediğimiz birilerine hizmet etmektir. Bu hizmet ettiğiniz insanlarla ilgili iş arkadaşlarınız, iş ortamınız, bu konularla ilgili bir tamamlanma döngüsü artık gündemden düşme söz konusu. Bunun özellikle takım yıldızı Puşya yıldızı olduğu için Puşya yıldızı çok olumlu. Maddi güvenliğimizi, konforumuzu, iç merhametimizle çok ilişkili. Aslında bu şeyi yaparken çok iyi bir niyettesiniz. İyi bir histe, iyi bir düşüncedesiniz. Ancak bu karşı taraftaki evden gelen bu karşıt açıdan kaynaklı birey biraz strese sürükleniyordur anlamına geliyor. Burada özellikle 12. evden aldığı için belki işle ilgili gündeminizi kapatıyorsunuz ama maddi kaygılarınız, ruhsal tedirginlikleriniz artması gibi bir durum da söz konusu olabilir anlamına geliyor. Genel etkileriyle bu dolunay, bu kapanış etkisi de çok olumlu değil. Rutinde kalma size daha fayda sağlayacaktır. Eğer işle ilgili bir gündeminiz yok ise beden sağlığınız konusunda da bir şey kapatmak, tamamlamak adına, hayattaki zorluklarınız, sorumluluklarınız adına da yine bir şey kapatmak adına bir etki sunuyor 28 Ocak'taki bu dolunay. Ancak stabil kalmak sizin için çok daha olumlu olacaktır diye gözlemliyorum bu hesaplamalarım sonucunda. Ebced hesaplamaları sonucunda sizin için Ya Kayyum esması çıktı. 157 defa söylemeye gayret edin. Eğer bir sorunuz olursa aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. Önümüzdeki ay ve diğer aylar görüşmek üzere. Hoşçakalın.